Haber Saati kanalından herkese merhabalar. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız. Bir son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Kuzey Kore'den A B D'ye nükleer silah dahil topyekun savaş tehdidi. Kuzey Kore, A B D Savunma Bakanı Lloyd Austin'in Güney Kore ziyaretinin, A B D'nin Kore Yarımadası'nı devasa bir savaş cephaneliğine ve kritik bir savaş bölgesine dönüşmesiyle sonuçlanacak tehlikeli senaryosunun güçlü bir göstergesi olduğunu belirterek, A B D'nin muhtemel bir askeri harekatına nükleer silah dahil topyekun savaş ilkesi çerçevesinde karşılık verileceğini açıkladı. A B D Savunma Bakanı Lloyd Austin'in bu hafta Güney Kore'ye gerçekleştirdiği ziyaretin yankıları sürerken, Kuzey Kore'den A B D ve müttefiklerine tehdit niteliğinde bir açıklama geldi. Kuzey Kore Dışişleri Bakanlığı tarafından yapılan açıklamada, Kore Yarımadası'ndaki ve bölgedeki askeri ve siyasi durum, A B D ve müttefiklerinin pervasız çatışma yanlısı manevraları ve düşmanca eylemleri nedeniyle kırmızı çizgiye ulaştı ifadeleri kullanıldı. Austin'in Seul ziyaretine atıfla, bu, A B D'nin Kore Yarımadası'nı devasa bir savaş cephaneliğine ve kritik bir savaş bölgesine dönüşmesiyle sonuçlanacak tehlikeli senaryosunun güçlü bir göstergesidir denilen açıklamada, Pyongyang'ın, A B D'nin muhtemel bir askeri harekatına, nükleer silaha karşı nükleer silah topyekun savaşa karşı topyekun savaş ilkesi çerçevesinde en sert tepkiyi vereceği belirtildi. A B D'nin Kore Yarımadası ve çevresine stratejik varlıklar konuşlandırmaya devam etmesi halinden de Pyongyang'ın caydırıcı faaliyetlerini sürdüreceğinin vurgulandığı açıklamada, Washington'un düşmanca politikası nedeniyle Kuzey Kore'nin Amerika Birleşik Devletleri ile herhangi bir diyalog arayışında olmadığı aktarıldı. A B D Savunma Bakanı Austin'in Seul ziyareti. A B D Savunma Bakanı Lloyd Austin bu hafta başında Güney Kore'yi ziyaret ederek temaslarda bulunmuş, Washington ve Seul'ün Kuzey Kore'nin askeri tehditlerini caydırmak üzere F yirmi iki ve F otuz beş jetlerini de içeren gelişmiş askeri varlıkların bölgede konuşlandırılması konusunda mutabık kaldığı kamuoyuna yansımıştı. Ayrıca, iki ülkenin ortak tatbikatlarının süreceği bildirilmişti.